Gözüküyor mu? Yansıma mı yapıyor? Şey.
Bursa Uludağ'a, yani bulunduğumuz bölgeye piknik için geldiler. Bölgede piknik yaparken odun toplamak için ormana girdi.
Her şeyi yapıyoruz ama
Onda anormal. Yani kimsenin bir İnşallah ümidimiz o yani.
inşallah sağ salim buluruz. İnşallah.
Zaman daralıyor ama yani yapacak bir şeyimiz yok.
Ya hava en azından iyi. Yani yaz şartları olduğu için
İnşallah.
Yok, ara, aramaya devam ediyoruz.
Tamam.
Devam ediyoruz inşallah. Biz bir toplantı yapalım arkadaşlar.
Bana bir yer
Ses deneme cihaz kontrol.
Nereye
Arkadaşlar.
Şimdi şeyler gidelim. Ha.
Evet değerli arkadaşlar, malumunuz Cuma günü bu saatlerde kaybolan Gülfiye Boynukısa hanımefendiyi Cuma gününden beri iki buçuk gündür arıyoruz. Bugün yine bütün ekiplerimiz sabah gün ışımasıyla birlikte faaliyete başladılar. Fakat maalesef ki şu ana kadar herhangi bir iz emareye rastlayamadık. Dronlarımızla, termal kameralarımızla, iki yüz altmış üç kişilik ekibimizle, sivil ve resmi kurtarma ekiplerimizle, J A K timimizle bölgede tam teyakkuz halindeyiz. Bugün ümit varız. İnşallah bugünkü tarama arama faaliyetinden sonra bulabileceğimize, ulaşabileceğimizi düşünüyoruz. Ee, canlı olarak e, elde edebileceğimizi düşünüyoruz. Allah'tan ümit kesilmez ama bulununcaya kadar her türlü arama tarama faaliyetimiz devam edecek. Şu an alanda iki yüz altmış üç kişiyle tam seferberlik halinde, tam teyakkuz halinde faaliyete devam ediyoruz. Teşekkür ederim.
Efendim belli bir yoğunlaştığımız bir bölge var mı?
Kaybolduğu bölgenin sekiz kilometre alanını, sekiz kilometre kare alanında ekiplerimizi e, parselasyon yaparak planladık. O alanda ekiplerimiz tarama faaliyeti yapmaktalar. Bugün ümitliyiz bu faaliyetten. İnşallah.
Teşekkür ederim.
Peki. Kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum.